Herkese merhabalar. Ee, hızlı bir başlangıçla <laughs> giriş yaptık. Ee, günlük işlerime devam edeceğim. Ee, Mustafa Ali şu anda ilk uykusuna yattı. Sabah uyandıktan sonra e, birazcık uyur diye düşünüyorum. Ama belli de olmaz. Hiç belli olmuyor <laughs> gerçekten şu anda belli bir düzen oturtmuş değiliz açıkçası. E, şimdi burada Mustafa Ali'nin çamaşırları var. Yıkanmıştı, asmıştı eşim. E, şimdi onları toplayacağım. E, daha sonra yemek zaten ocakta oluyor. Onun dışında yine ortalığı toplamam lazım. Böyle bakalım. E, bugün ne kadar devam edebilirim bilmiyorum. Belki iki üç günlük bir <laughs> e, günlük video olarak gelir. Bakalım. Evet, tam çamaşırlarımı katlarken oğluşum uyanmış. Ne oldu oğluşum? Günaydın. Böyle. İşte işlerimiz bu şekilde oluyor bizim. İşlerimiz bu şekilde oluyor. Ne oldu, ne oldu? Tamam, alıyorum seni, alıyorum, alıyorum. Gel. Gel aşkım. Günaydın. Günaydın. Şimdi yaklaşık olarak bir, bir, bir buçuk saatimiz bu şekilde gidecek değil mi oğlum? <laughs> Neyse, ben oğluşumu e, beslemeye gideyim. Umarım diğer işlerimi bugün içinde halledebiliriz. <laughs> Evet, e, <laughs> biz oğluşumla vakit geçirmeye başladık teyzeleri. E, bir de size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Mesela e, ben Mustafa Ali uyuduğu zaman bazen açıyorum. Çok e, açmıyorum açıkçası. Alışmasını istemiyorum. Hani ne olur ne olmaz alışırsa daha zor olur diye bir sesle uyumaya. Ama çok işim, e, gürültülü iş yapacağım zaman e, böyle Nebe suresini açıyorum. Çocukların uyumasına yardımcı oluyormuş. E, bütün herkesin söylediği o şekilde. Hem de dua dinlemesi daha iyi olur diye. E, bazen de çok e, nadir, gerçekten çok nadir açıyorum. Piş piş sesi var, onu açıyorum. Dediğim gibi çok da ihtiyacım olmuyor genel olarak. Ya zaten derin uykuya geçtiği zaman e, hiçbir sesi de duymuyor aslında.
Ama e, derin uykuya da gündüzleri geçmesi biraz zor oluyor açıkçası. O yüzden bunu açıyorum. E, sizler de deneyebilirsiniz ama dediğim gibi çok sese alıştırma taraftarı değilim ben. O yüzden pek fazla tercih etmiyoruz biz. Biz kendimiz uyumak istiyoruz. Öyle değil mi oğlum? Değil mi, değil mi, değil mi? <laughs> Neyse, en azından yemeğimizi ocağa koyduk. Tefek maceralar yaşandı <laughs> teyzelerimiz. Üstümüzü tekrardan değiştirdik. Ee, bir, bir buçuk saatlik sürecimiz bizim bayağı uzadı açıkçası. Bakalım şimdi böyle takılıyoruz oğluşumla. Şu an keyfi yerinde. E, altımıza yaptık, karnımızı doyurduk. Şimdi birazcık konuşma vakti. Anneyle oyun vakti. Öyle değil mi oğlum? Öyle değil mi? Birazcık oyun oynayacağız şimdi oğlumla. <laughs> Şu an en keyifli zamanları gerçekten altına yapınca çok mutlu oluyor beyefendi. Neyse biz birazcık daha böyle takılalım. Bakalım anne işleri ne zaman yapacak? Bugün işleri bitirebilecek mi? <laughs> Evet, en sonki konuşmamızın üstünden aslında saatler geçti. Ee, yani bir iki üç saat geçti. Mustafa ile en son on bir buçukta uyandı. Daha sonra hani çamaşır katlıyordum. Ee, emzirdim. Ee, yani bayağı bir iki saat falan vakit geçti. Çünkü altını falan değiştirdim. Tekrar uyudu. O sırada ben de uyumuşum. Çok iyi geldi açıkçası. Şimdi yine uyandık. Saatimiz de dördü yirmi geçiyor. Ee, bu şekilde uyandık. E, tummy time yapalım dedik. Böyle yüzüstü yatmak e, bebeklere gelişimi için çok çok önemliymiş. O yüzden günde e, ne kadar duruyorsa ve fırsatım oluyorsa, çünkü ne, ne çok aç olmalı ne de çok tok olmalı bunun için. Ortada bir seviyede bulmam gerekiyor Mustafa Ali. O da bazen zor olabiliyor, bazen keyifsiz olabiliyor, durmak istemiyor olabiliyor. Şimdi bu şekilde duruyor oğluşum. Yatırdım onu. Sanırım şu anda elini yiyor. <laughs> E, bu şekilde yatıyor bakalım. Ne kadar durur bilmiyorum. Yani günde e, bir yirmi dakika kadar falan e, durmaları iyiymiş. Tabii bu e, bütün yirmi dakika değil yani. Buraya yatıracağım yirmi dakika boyunca duracak değil. Ne bileyim beş dakika olur. beş dakikadan sonra gün içerisinde başka bir vakitte tekrar deneriz. O şekilde bakalım ama biz yirmi dakikayı çok da e, iyi tamamlayamıyoruz açıkçası günde. Çünkü dediğim gibi Mustafa Ali'nin keyfini e, bunun için bulmak zor oluyor. Bazen yatırdığım anda ağlamaya başlıyor. Şu an kımıldanmaya başladı görmüş <laughs> olduğunuz gibi. Bakalım ne kadar duracak. Şimdi böyle oynuyoruz. İşlerim benim kaldı ama çok şükür e, yemeği hallettim. Çamaşırlarım orada yarım bir şekilde beni bekliyor. Onları da fırsat olunca e, inşallah tekrardan yapacağım. Bakalım şimdi oğlumla vakit geçirelim. Evet, e, ev süpürme olayımız da bitti çok şükür. Burası da Mustafa Ali'nin gündüzleri uyuduğu yeri. E, bu şekilde e, ana kucağı deniyordu sanırım. Onda uyuyor gündüzleri. E, odaya götürmüyorum. E, Mustafa Ali eğer e, şöyle diyeyim uykusunu almış, karnı toksa bu şekilde bıraktığım zaman süpürge sesi çok hoşuna gidiyor. Biliyorsunuz ki e, bebekler süpürge sesini, işte araba sesi, saç kurutma makinesi sesini çok seviyorlar. E, süpürge sesini çok sevdiği için böyle ev süpürmeme müsaade ediyor. E, ama tabii ki son odayı süpürürken birazcık <laughs> e, acele süpürmüş olabilirim ama yine de süpürdüm. Zaten normalde ben e, katliyi açıyorum. E, ama açamadığım zaman da oluyor bazen. Onu bile açacak vaktim olmuyor. Bir de artık birkaç günde bir de yine bu normal büyük süpürgeyi açmam da gerekiyor. Bugün açtım, iyi oldu. Ee, çok şükür evimizde süpürdük. Şimdi de tekrardan hmm, karnını doyuruyorum Mustafa Ali'nin. Ee, zaten birazdan da babası gelir. O geldiği zaman ben işlerimi daha rahat yapabiliyorum. Ee, çamaşırları falan hallederim. Yine de e, bugünün ben bereketli geçtiğini <laughs> düşünüyorum. Normalde bu kadar iş bile yapamıyorum açıkçası. Dediğim gibi günlerim hep onunla birlikte geçiyor. Bakalım. Bu video sanırım bayağı uzayacak ama e, ancak fırsat bulabiliyorum. Dün e, en son çektikten sonra bir daha çekemedim. <laughs> Çünkü bebiş müsaade etmedi. Çamaşırları da bugün ancak katlayabildim. Hatta akşam oldu. E, yeni çamaşırlar çıktı. Çamaşır değil ama böyle paspasları falan yıkamıştım. E, onları asacağım şimdi. Bunları yerine yerleştireceğim. Bir de size bir şey göstermek istiyorum.
Şöyle göstereyim. E, burası Mustafa Ali'nin oyuncak ve e, kitaplarının olduğu bir çekmece. Ufak ufak ben e, indirimlerde falan gördüğüm zaman alıyorum. Şu anda oynayamıyor ama e, ileride <laughs> oynasın diye, biliyorsunuz ki her şey de çok çok pahalanıyor. Ben fırsat buldukça, indirimlerden yakaladıkça böyle şeyler alıyorum. Bunu zaten yakın zamanda oynar diye düşünüyorum. E, oyuncaklar dışında e, göstermek istediğim aslında bir de böyle bir şey almıştım. Bu da çok e, güzel gerçekten, içinde şarkılar var. E, şöyle mesela kitaplar almıştım. Bu kitapları gerçekten ben çok beğenerek aldım. Benim bile ilgimi çekiyor. Eminim ki Mustafa Ali'nin de ilgisini çekecektir. Bu şekilde hareketli kitap. Ee, bir tane hareketli tamirhaneden aldım. Gerçekten <laughs> çok güzel. İçinde e, belli hikayesi de var ama genel olarak zaten çocuğun dikkatini çekecek olan şeyler bu şekilde. Mesela balıkları tutuyor. Çok gördüğünüz gibi uzun yazılarla anlatılmış bir şey değil. Ee, bunları indirimden yakalamıştım. Böyle aldım. Şunu zaten e, bilmeyeniz yoktur. Bir de bunun bizde e, hangisiydi o? Bu renk e, sıfır ayda çocukların hani dikkatini çekecek böyle olan var. Bu on iki ay ve üzeri olduğu için henüz açmadım. Bu şekilde duruyor. Ve bu şekilde bir kitap var. Bunlar böyle avucumun içi kadar, hatta gösterebilirsem göstereyim. Şöyle göstereyim mesela. Böyle çıkartıyorsunuz içinden. Avucumun içi kadar. Hem İngilizcesini gösteriyor hem de Türkçesini ve böyle e, resimlerle anlatıyor. İşte duygular, meslekler, hayvanlar, meyveler diye bir sürü küçük küçük kitapçıklar. Bunu da çok beğenerek almıştım. Umarım Mustafa Ali de <laughs> beğenir. Ve bu kitapları eminim ki görmüşsünüzdür. Yani daha almak istediğim o kadar çok kitap var ki inanın. Ee, şöyle göstereyim. Büyük Sorular kitabım. Ee, gerçekten çok çok güzel, kocaman bir kitap. Ee, içindeki görseller de böyle e, çok ilgi çekici. Mesela işte burada soruyor. E, kavunun içindeki tanelere ne denir diyor. Burada aşağıda cevaplar var. Mesela kavun çekirdeği. E, bunu tabii ki ileriki yaşlarda da çok fazla kullanabilir. Belki bir iki yaşından sonra daha mantıklı olabilir ama e, küçük bebeklerin de ilgisini çekiyormuş. E, yorumlarda öyle okumuşum. Genel olarak yorumlara bakarak alıyorum zaten kitapları vesaire. Bu da hayvanlar olanı. Bu şekilde içinde hayvanlar var. Umarım e, Mustafa Ali de severek bunları kullanır. Şimdilik e, burada duruyorlar. Bunu biraz daha geçince çıkartmayı düşünüyorum. Belki önüne koyarım, dikkatini çeker diye. E, ama Şu anda burada duruyorlar. Dediğim gibi kullandığımız o zeka kartları var. E, şu anda onu gösteriyorum gün içerisinde. Bir de bir tane hikaye kitabı almıştım. Aslında e, <laughs> ayına uygun değil ama e, biliyorsunuz ki bebeklerle konuşmak gerekiyor. Her zaman da böyle devamlı konuşulmuyor. O yüzden ona kitap okuyorum. O kitap da içeride duruyor. Şu an burada değil. Bu şekilde e, daha almayı planladığım gerçekten o kadar çok e, kitap var ki fırsat buldukça, indirimlerden yakaladıkça alıyorum. Bu şekildeydi benim oğluşumun da kitapları. Böyle bir de burada işte bu halkalar var. E, bunu ilerleyen zamanlarda belki bebek arabasında veya arabada bu saçına oturduğu zaman ilgisini çekerse kullanırız. Şu anda <laughs> pek bir şey ilgisini çekmiyor. E, bir de böyle diş kaşıyıcılar almıştım. Şunu e, doğum yapmadan önce almıştım. Böyle bu da gayet güzel, esnek bir şey. Bunu da geçenlerde almıştım. Böyle içi sulu diş kaşıyıcı. Buna e, yine yani bir, bir iki ay sonra herhalde ihtiyacımız olacak. Bu çekmeceyi gerçekten çok seviyorum. Bir de şöyle göstereyim. Bir de böyle bir oyuncağımız var. Buraları böyle hışırtılı. İşte böyle e, plastikler var ucunda. Böyle ne bileyim yiyebileceği, <laughs> yapabileceği değişik bir oyuncak. Ha bir de bir oyuncağımız daha var. Bunu da şeyden almıştım ben. A yüz bir ya da BİM'den. E, şu bir tanesi kayboldu. Nerede olduğunu bilmiyorum. Evde umarım bir yerde çıkar. Bir de şöyle bir şey aldım. Bunda da yine bu da güzel. Şu an pil yok içinde. E, pil takıp çalıştırmıştım ama e, böyle işte kuzular kuzu sesi çıkartıyor. Sonra soruyor mesela kuzu nerede diyor. E, basmanız gerekiyor. Tabii ki yine bu da ileri yaş için. Ama ben dediğim gibi hani şimdiden alıyorum. İndirimlerde bulmuşken e, stok yapıyorum diyeyim. Yani oyuncak stoğu da yapıyoruz. Bu şekilde. Bu çekmecemiz de böyleydi. Bayağı sohbetli olacak ama bir de bu emziğimizi göstereyim. Ben Bips marka emzik almıştım en baştan Mustafa Ali'ye kullanmak için. Ama e, asla emzik kabul ettiremiyorum. Tutmuyor ve birazcık zorluyor açıkçası. Başlarda emzik vermedim. E, hani red sorunu, meme reddi sorunu yaşamayalım diye. E, yani okuduğum ve gördüğüm kadarıyla öyle olması daha uygunmuş. Ha, bir yönden iyi ki de vermedim. Yani akıl, aklı karışmasın diye. Ama başta vermediğim için de şimdi Mustafa Ali'ye emzik tutturamıyoruz. Yani Bips denedim. Avent denedim. Ee, bir de başka bir marka, ucuz bir marka aldım. Hani belki onu tutar diye damaklı olanlardan. Onu da tutmadı. Yani bebeğin emziği tutması için verebileceğiniz tavsiyeler var mı? Tecrübeli <laughs> annelerden bununla alakalı yorum bekliyorum açıkçası. Yani şu anda tutmasını istiyorum. Hani memeye, emziğe bağımlı bir bebek olmasını istemiyorum. Ama e, bazı durumlarda da gerçekten emzik kurtarıcı oluyor. Çünkü hani E, emziremeyeceğimiz yerler oluyor maalesef, beklemesi gerektiği zaman oluyor ama dayanamayabiliyor. O yüzden emziği tutsaydı benim için çok çok kolay olacaktı. Ama maalesef dediğim gibi şu anda asla tutmuyor. Resmen emziği diliyle itiyor. Yani bilmiyorum daha başka hangi marka emzik deneyebilirim ama <laughs> şu anda e, en çok hani e, önerilen emzikleri denedim ve onlardan sonuç alamadık. Açıkçası bakalım inşallah yine de hani deniyoruz ara ara hani belki tutar diye ama sonuçta bazı bebekler ne bileyim dördüncü beşinci ayından sonra bile tutanlar var. Ama şu anda bunları tutmuyor. Bakalım. Videoya üç gün önce başladım. Yok, dört gün önce başladım. Ee, iki günlük bir ara oldu tekrardan. Ee, böyle böyle bilmiyorum yani ben de tam olarak ne çektim ne çekmedim nasıl çektim e, bilmiyorum ama e, bir şeyler çektim ve güzel <laughs> olduğunu düşünüyorum. Yani umarım beğenirsiniz. Böyle ufak ufak hayatımızdan kesitler koymaya çalıştım. Ee, inanın bazen aklıma gelmiyor çünkü gündüz çok yoğun geçiyor. Hem ev işlerine yetişebilmek hem çocuğa yetişebilmek e, birazcık vakit alan şeyler oluyor. Ama burayı da boş bırakmak istemiyorum. E, böyle ufak ufak çekmek istiyorum artık. Hem bize hatıra kalsın hem de buralar boş kalmasın. E, bu şekildeydi. Bakalım, umarım video hoşunuza gider. Dikişle alakalı da tabii ki videolar gelecek. Hatta size şu köşemi göstereyim ne halde olduğunu. Yani o kadar ilgilenemiyorum ki ama gerçekten yani çok çok özledim. İnanın anlatamam nasıl özledim. Yani makinenin başına oturmayı, bir şeyi dikmeyi, ne bileyim onun o son çekimlerini yapmayı, sizlerle paylaşmayı, sizlerden gelen yorumları okumayı çok çok özledim. Ama e, şu anda vaktim olmuyor. E, yani vaktim olsa bile çok yorgun oluyorum ve dinlenmek istiyorum. Ya da evin işleri oluyor. Yani şu anda vakit bulamıyorum ama e, yani şu anda bebeğim iki buçuk aylık. E, biraz daha geçince daha düzen oturturuz diye düşünüyorum. Şu anda onun da daha çok bana ihtiyacı olduğu için başka işlerle uğraşmak istemiyorum açıkçası. E, biraz daha zaman geçtikten sonra eminim ki e, hem buraya hem ona vakit bulacağım, ayıracağım. E, çünkü dikiş benim için başka bir şey. Bunu siz de <laughs> biliyorsunuz. Onsuz yapamam. E, ve şu an gerçekten çok da dikiş aşkım geldi ama Şu an biraz daha bekleyeceğiz. Yani sizler de beni beklerseniz çok çok mutlu olurum gerçekten. E, bu şekildeydi. Bakalım e, beni bu video ile birazcık hani hasretimizi giderelim istiyorum. E, başka da diyeceğim bir şey yok herhalde. İlerleyen yani daha da bu videoları sıklaştırmak istiyorum. Kanal boşta kalsın istemiyorum. E, çok boşlamak istemiyorum. E, bu bitirdikten sonra yine tekrar başlamayı düşünüyorum bir vloga daha. Yani hemen olur mu <laughs> bilmiyorum ama e, böyle artık e, kanalda en azından haftada bir tane video gelecek diye düşünüyorum. Söz vermemekle birlikte. Aralarda da inşallah bana dua edin lütfen. <laughs> Vaktim olsun, dikiş dikebileyim. E, yapabileyim, enerjim olsun en azından. E, yakında onlar da gelir inşallah. Böyleydi yani. Umarım videom hoşunuza gider. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Sizleri çok çok seviyorum. Bir dahaki videoda, dikişli bir videoda umarım görüşmek üzere inşallah.